Trabzonspor camiası sol kanatta yaşanan sıkıntı yüzünden Tony Nwakaeme için bekleyişe girdi. Nijeryalı yıldızın sahalara dönüş tarihi beş Ocak'tı. Transfer tescil dönemi o gün açılıyordu. Nwakaeme de o tarihten sonra resmi olarak forma giyebilecekti. beş Ocak'ta Trabzonspor, Galatasaray Süper Kupa yarı final maçına çıkacak. beş Ocak'tan geriye alındı bu maç için kulüpler dört Ocak'ta oyuncu listelerini T F F'ye teslim etmek zorunda. Nwakaeme normal şartlarda Galatasaray karşısında forma giyemeyecekti. T F F sürpriz bir kararla transfer tescil tarihini beş Ocak'tan iki Ocak'a çekti. üç gün L yumuşak G K değişiklik, Trabzonspor'a ilaç gibi geldi. Nwakaeme'nin önü açıldı. Oynamasının önünde engel kalmadı. N W A K A E M E D E P L A S M A N L A R A da gidiyor bu karar, yalnızca bir tarih düzenlemesi değil, Trabzonspor adına sezonun kritik kırılma anlarından biri oldu. Olaigbe'nin formsuzluğu sonrası gözler Nwakaeme'yi arıyordu. Nwakaeme'nin bir süredir hazır. Sakatlığını tamamen atlattı. Hemen her deplasmana takımla birlikte gidiyor. Maç önlerinde soyunma odasında konuşmalar yapıyor. Galatasaray için tarih yirmi sekiz Ş U N A T Okan Buruk'un son Başakşehir maçından sonra yaptığı açıklamalara bakıldığında ise Galatasaray transferi yirmi sekiz Ocak tarihi sonrasında bırakacak. Sarı Kırmızılı ekibin teknik direktör, Türkiye Kupası maçında sonra yaptığı açıklamada istedikleri oyuncuların kulüplerinin Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasının bitimini işaret ettiğini açıkladı.